Sen yanık ovaların yanık tenli, Akdeniz mavisiyle hep gülerek bakan yüreği yanık kadınısın. Sen bilinmez bir nedenle meltem rüzgarları gibi gönlümün kıyısına vuran bir Akdeniz heyecanısın.
Ne güzel gecelerimiz böyle kitaplarla geçiyor.
Bana obur sen.
Gazeteciler Birliği ev sahipliği yapıyor bir anlamda bu akşam.
Yaşamın huzuru, perilerim senle istiyor.
O da bizim için ayrı bir mutluluk. Önce Arif Albayrak, Gözlerinde Sonbahar
Gözlerim senle görmek istiyor.
kitabının ötesinde bir şanstır toplum için.
Senle doğmak, senle dirilmek, senle yaşamak insanın
Niye? Çünkü Cumhuriyet Meclisi'ne sanatçı duyarlılığını taşıyan isimlerden biridir. Doğrusu avukatlar ve doktorlarla geçen ömrümüzde çok çok fazla mutlu olmadık. Belki bundan sonraki dönemde sanatçıların daha yoğun mecliste olması bizi mutlu eder. Gözlerimizde sonbaharda umarız ki biter de artık ilkbahar gelir. En fazla da onu özlüyoruz.
Nasıl da kazıdı seni bu hayat, yüreğimin en ince teline birden. Çarpmak için dürtmem gerekmez. Sen yüreğimsin. Sen, sende ben, bende can, canda ten olmuşsun ol kadınım. Sen, sende ben, bende can, canda ten kalmışsın kal, kal kadınım.
Sen, sen de ben, ben de can. Canda ten olmuşsun, ol kadınım. Sen, sen de ben, ben de can. Canda ten kalmışsın, kal kadınım. Sen, sen de ben, ben de can. Canda ten olmuşsun, ol kadınım. Sen, sen de ben.
Arif Albayrak neredeyse tüm toplumun bildiği Aşina olduğu bir isim. O bir doktor, politikacı ama çok daha artısı olan farklı bir insan. Mecliste en bildik, en acıtıcı, en ciddi konuları yepyeni ve farklı yorumlarla gündeme getirebilen, yerine ve konusuna göre kimi zaman gayet ciddi, akademik, kimi zaman da müzip, nostaljik ya da dramatik alabildiğine duyarlı, değişken ve etkileyici. O, yaşam denen senfoninin en güzel, en anlamlı araçlarından biri. O sadece kendine benzeyen, kendine özgü bir stili, anlayışı ve yaratısı olan biri.
Sanki yıllardır hasretiz, sanki yıllardır sevdalı. Her gün aydınlaşan umutta heyecan ve her akşamlaşan yalnızlıkta hüzün gibi bir şey yaşıyoruz seninle her şeye rağmen.
Albayrak lirik bir sanatçı. Betimlemeleri daha çok duygularla yoğuruyor insanı. O çizgilerle, seslerle, tümcelerle oynamayı seviyor. Bunları sevgi potasında eriterek. Sanki kendisiyle yarışır gibi. Kendini yeniden ve yeniden yaratarak, paylaşarak, çoğalarak ve çoğaltarak.
Seninle her şeye rağmen. Sen uzaktaydın. Farkında olmazlığın etkisiyle korundu bunca yıl yeşeren filizlerin, içimde titreyişin belki de. Dönmekte midir bir depreme, dönmeli midir yoksa? Yasemin kokusunu anlat diyorsun. Anlatmakla olmaz be gülüm, bunu sen de biliyorsun ve uzaklara dalıp dalıp gelmiyor, gelmiyorsun.
Yasemin kokusunu anlat diyorsun. Anlatmakla olmaz be gülüm. Bunu sen de biliyorsun. Ve uzaklara dalıp dalıp gelmiyorsun. Yasemin kokusunu anlat diyorsun. Anlatmakla olmaz be gülüm. Bunu sen de biliyorsun. Ve uzaklara dalıp dalıp gelmiyorsun.